Miami Üniversitesi'ne ilk gittim ve karaciğer nakli için yoğun bakıma girdiğim zaman 1999'da benim ülkemde birçok hasta, vatandaş, insanımız esasında yaşayabilirken organsızlıktan veya altyapı yetersizliğinden kaybediliyor diye düşündüm. İlk hissim buydu. Çünkü Türkiye'de 1999 yılında toplam karaciğer nakli 200 değildi arkadaşlar. Sadece karaciğer naklinden bahsediyorum. 1999 yılında 3-4 merkez haricinde karaciğer nakli toplam senede 200 değildi. Sadece Miami Center'da bir senede 200 nakil yapılıyordu. Yıl 2000 senesi, 1999 senesi. Allah hamdolsun hep beraber hekimiyle, sağlık çalışanıyla, perfüzyonist'iyle, yazılımıyla, merkezi nakil birimleriyle Türkiye bugün senede 5000'in üzerinde nakil yapabilen, 149 tane nakil merkezi olan ve cerrahından anestezisine kadar, sağlık teknisyeninden organ nakil elemanına kadar inanılmaz bir altyapı kurarak bugün dünyanın en iyi, en başarılı, yaşam süresi en uzun olan nakillerini yapabilir hale geldi. Burada emeğe geçen birçok kahraman var. İsimsiz kahramanlar. Onlara huzurunuzda bu millet adına, insanlık adına teşekkür ediyorum. Ve baktığınız zaman bu karaciğer, böbrek nakillerinin birçoğunu maalesef canlıdan yapıyoruz. Bugün ülkemizde baktığınız zaman dünyanın en iyi karaciğer nakli yapan merkezi enstitüsü var Malatya'da. Malatya'da. Birçok cerrahımız var, birçok anestezistimiz var. Ama baktığınızda çoğunu canlı olarak yapıyoruz. Sadece ülkemize değil, dünyadan başka ülkelerden gelen insanlara da veya gidip bugün Kırgızistan'dan, İran'dan her yerinde nakil öğretiyoruz ve nakil yapabiliyoruz. Yetkimiz, yetkinliğimiz, insan gücümüzle, bilgimizle bunu başarabiliyoruz. Ama başaramadığımız bir şey var. O da nedir? İşte demin bahsettiğim kadavratik organ bağışı. Şimdi burada toplumu aydınlatmamız ve onu öğretmemiz gerekir. Demin bahsettiğim özverili bir toplumdan bahsediyoruz. Beyni ölmüş, artık ölmüş, ruhunu teslim etmiş birinin organını biz başkasında yaşatabiliyorsak eğer, bunu iyi anlatmamız gerekir. Şimdi bugün 35.000, 32.500 insanımız Türkiye'de organ bekliyor.
Ve her gün arkadaşlar 3 ila 4 kişi insan olarak organ beklerken hayatını kaybediyor. Bir daha söylüyorum. Her gün 3 veya 4 kişi organ beklerken hayatını kaybediyor. Ama biz beyni ölmüş, insan olarak yaşama şansı kalmamış, ölüm olarak kabul edilmiş, ruhunu teslim etmiş, organ bağışı vermiş ama organını kullanamadığımız %80 cenazeyi defnediyoruz organlarıyla beraber. Yani sadece beyin ölümü gerçekleşmiş yoğun bakımdaki hastalarımızın %23'ünün organını kullanabiliyoruz. Yani %80'i. Esasında baktığınız zaman bu çelişkiyi düzeltmemiz lazımdı. Biz de onu kanunen Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda gerçekten insanlığa ve ülkemizdeki bu 32.500 her gün ümidiyle, organ beklemesiyle hayatına yeniden tutunmaya çalışan her birinizin empati duymanızı istiyorum bu konuda. Her bir vatandaşımızın. Her gün bir organ çıksa da hayatımı kurtarayım diyen insanlara şifa ve hayat verecek bir mevzuatsal değişiklik yapmaya karar verdik ve bunu elektronik sisteme taşıdık.